Tamam değil mi arkadaşlar? Şimdi kalan sürede evde çözemediğiniz soruları çözelim. Bakın sınavda başarılı olmak istiyorsanız bu çözemediğiniz, yapamadığınız soruların üzerine gitmemiz lazım, tamam mı? O yüzden herkes getirsin sorularını. Hepsine bak tek tek ama yapmayın böyle. Tamam tek. Oho. Hocam hiç teker teker arkadaşlar, teker teker.
Hocam benim sorum var, çözebileceğim.
Yavaş yavaş herkesinkini çözeceğim. Bir sakin ol, bir sakin. Yavaş.
Çözemediğin bir matematik sorusu için sırada beklemene gerek yok. Zamanın her şeyden daha kıymetli. Çözücüyü kullanarak istediğin sorunun çözümünü istediğin yerde hızlıca video anlatım şeklinde öğrenirsin. Hem zamandan kazanırsın hem engelleri aşarak yoluna devam edersin.
Buluyoruz arkadaşlar. Peki soru bizden ne istiyordu? Başlangıçta bir kutuda kaç bilye vardır? Zaten biz buna x demiştik. Dolayısıyla cevabımız 21'e eşit çıkıyor.
Hocam benim de sorum var da bunları çözebileceğimden pek
Benim de çok sorum.
Hocam ben çıkabilir miyim?
Niye kızım? Senin çözemediğin soru yok mu?
Var tabii hocam da hallediyoruz işte bir şekilde.
İyi tamam, çık bakalım.
Hocam dışarıda bekleyelim.
En zor soruların bile nasıl çözüleceğini öğrenebileceğin bir uygulama var artık. Çözücü. Hem de alanında uzman öğretmenlerden en kısa sürede tüm detaylarıyla. Sorunun fotoğrafını çekip yükle, gerisini çözücüye bırak. Video anlatım olarak çözüm cebine gelsin. Çözücü, matematikteki yardımcınız.